Değerli canlar, bizim burada var olmamızın sebebi birlik, beraberlik, sevgi, hoşgörü amacıyla burada toplandık. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, huzurumuzu bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Çünkü biz var oldukça, bir oldukça kuvvetli oluruz. Eğer biz birlik, beraberlik içerisinde olursak, toplar susar, tüfekler susar, kavgalar biter, bütün insanlar birbiriyle sevgiyle kucaklaşır. Son zamanda yurdumuzda olan kuraklığı biliyorsunuz. Olan felaketleri biliyorsunuz. Yanan ormanları biliyorsunuz. Mutlaka ki her can bedelini ödeyecektir. Bunu yapan, bu ormanları yakan, bu hayvanlara zarar veren, canlıları yakan insanlar mutlaka bunun bedelini ödeyeceklerdir. Çünkü vakfımızın genel başkanı Erdal abim diyor ki her can yaptığının bedelini ödeyecektir. Yani ben kötülük yaptıysam kötülüğümün bedelini mutlaka ödeyeceğim canlar. Ben kendim Düzgün Baba Ocağı'ndanım. Seyidim ama bizler bin dört yüz seneden beri uyutuluyoruz. bin dört yüz seneden beri bu insanları çeşitli şeylerle korkutmuşlar. Aslında bilmiyorlar ki cenneti de burada yaşıyoruz, cehennemi de burada yaşıyoruz. Ormanları yakmamız bizim için cehennemdir. Canlıları yakmak bizim için cehennemdir. Gelin canlılara zarar vermeyin canlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.